Efendime söyleyeyim. Dedim ki beni istiyorsanız komutayı tamamen bana vereceksiniz dedim. Her türlü dövüş sanatları ile çok kötü bakış sanatları konusunda uzman olduğumu anlayınca ne yapacaklarını şaşırdılar. Seni bize Allah gönderdi diyerekten etrafımda pervane olmaya başladılar. Durun bakalım dedim. Görevi kabul etmem için bir şartım var dedim. Silah mı istiyorsun dediler. Dedim ki
Hayır, silahım yumruğumdur dedin.
evet. Bunun üzerine vay be dediler.
Sen ne adammışsın dediler.
Evet. Sonra dediler ki hayır, bak burasını iyi dinlememişsin.
Geç kalıyorsun Sabit. Bir haftadır dinliyorum. Gerisini ezber biliyorum da burasını saat söylüyor.
Dikkat! Rahat! Günaydın Vahit emmi.
Günaydın.
Rahat.
Bak geçiririm kafana ha.
Osman! Osman!
Dragon geldi.
Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Aferin, aferin, aferin. Aferin. <laughs> Sok bakayım Dragon'un askerlerini sıraya.
Dikkat.
Sen de geç bakayım sıraya. Evet. Evet. Kim gofret istiyor şimdi?
En büyük dragon bizim dragon. En büyük dragon bizim dragon. En büyük.
Aferin, aferin, aferin. Bu senin, bu senin, bu senin, bu senin. Nerede senin posterin? Unuttun ha? Bugün affettim ama bir daha olmasın asker, tamam mı?
Tamam.
Bu da senin Osman. Çık bakayım karşıma yavru dragon. Gel bakayım, ver onu arkadaşına.
Ye.
Aferin. Geç bakalım sıraya. Dikkat! Sağa dön. İleri marş.
Günaydın Faysal.
Ya nerede kaldın?
<laughs>
Nerede kaldın kardeşim? İşçiler geldi bile.
Teftişteyim de. Kusura bakma, artık gönül huzuruyla evine gidebilirsin.
Allah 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 Allah.
Duruma el koymuş durumdayım. Şu andan itibaren fabrika bana emanet. No problem. <laughs> Gözünü bir an bile kırpmadan
Ya git işine. Kalemi koruyoruz burada. Alt tarafı kapı bekçiliği yapıyoruz. Büyütme.
kapı bekçisi sana benzer. Duygusuz adam. Senden kapı kolu bile olmaz. Kaleleri kale yapan kapılarıdır. Kapıları kapı yapan da şekil bu. <laughs> Hop bayan, bir dakika. Nereye?
İçeri.
Yapma ya. İçeri demek. Biz kimiz burada peki biliyor musun?
Sabit?
Evet biliyorsun. Senin burada ne işin var Yeliz? <laughs>
Fabrikaya işçi alınacakmış dediler. Çok değişmişsin Sabit.
Sen hiç değişmemişsin Yeliz.
Yalan söyleme. Zalim yıllar benden çok şeyler alıp götürdü. Ya sen burada ne yapıyorsun Sabit?
Kapı müdürüyüm. Ayıptır söylemesi bu gördüğün fabrika benden sorulur. Ben müsaade etmeden bu kapıdan içeri kuş uçmaz.
Ya İstanbul'a koçtu dedilerdi ama bir kapıya müdür olduğunu bilmiyordum Sabit.
Normal. Bana ta o zamanlar malum olduydu. Fakat sen beni aptal zannettiydin Yeliz.
Gençtim, cahildim. Affet beni Sabit. O zamanlar her gördüğüm aptalı aptal sanıyordum Sabit.
Sen şöyle kenarda dur bakayım Yeliz.
Sen nasıl istersen Sabit.
Bir dakika ahbap. Kimsin ve kime gidiyorsun?
Uzatma da çekil önümden.
Bana öyle ters ters konuşma bak fena yaparım. Sen burayı ne zannettin? Bu kale bana emanettir. Önce derdini söyleyeceksin, sonra ben tipini beğeneceğim ki içeri girebilesin.
Yapma ya, sahi mi?
Evet, bu fabrikaya elini kolunu sallayan, her önündekini sollayan giremez.
Ben girerim.
Önce benim cesedimi çiğnemek zorunda kalırsın. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Yo, peki sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimmişsin? Nereden bilecektim ben senin fabrika müdürü olduğunu? Alnında mı yazıyor? İki sene sonra Yeliz'e rastla, iki dakika geçmesin fabrika müdürüne rastla. Rastlantının birine daha sonra rastlasak olmuyor sanki. Puh, kader gibi senin. Rezil oldun oğlum Sabit, rezil. Ulan ne oldu bakayım keratalar?
Osman bayıldı.
Abo. Osman. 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 Aç gözünü be yavru dragon. Osman.
Ay, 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 ay. Gidin ailesine haber verin. Osman'ı hastaneye götürdüler deyin, tamam mı? Hadi bakayım, hadi. Osman, Osman.